Merhaba arkadaşlar, ben paramedik Feyyat YAVUZEL. Bugün size tansiyon nasıl ölçülür ve tansiyon ölçülürken yapılmaması gereken hatalar nelerdir onları göstereceğim. Evet arkadaşlar, e, klasik tansiyon aletiyle bu ölçüm nasıl yapılıyor ve bu ölçümün yapması gerekenler genelde e, profesyonel sağlık dersi gören insanların yapması gerekiyor. Herhangi bir bilgisi olmayan bir insanın yapmaması gerekiyor bunu. Onun için de eğer e, profesyonel olarak bir sağlık eğitiminiz yoksa bunu yapmamanız gerekiyor. Olabildiğince otomatik tansiyon cihazlarıyla da bunu yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ki son dönemlerde otomatik tansiyon cihazları biraz daha güven vermeye başladı arkadaşlar. Şimdi tansiyonu ölçerken arkadaşlar bu manşonu nasıl yerleştiriyoruz, nereye yerleştirmemiz gerekiyor ve bizim nabız almamız gereken yer neresidir? Bunları göstereceğiz arkadaşlar. Eğer e, doktorumuz bir yer belirtmemişse, sağ kol veya da sol kol diye özellikle belirtmemişse olabildiğince bizim bu ölçümü sağ koldan yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ölçüm yaparken dirseğin hemen üst tarafı, yani şu e, ok işaretinin göründüğü yerin hemen dirseğin orta tarafını, yani brachial arter dediğimiz arterin oraya gelmesi gerekiyor. Ve bunu bağlarken de tam bir tur atıp şöyle bağlamamız gerekiyor. Bunu bağladıktan sonra arkadaşlar şuranın ne çok sıkmış olması gerekiyor ne de çok gevşek olması gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra ise bizim stetoskopumuzu tam olarak şuraya, yani şöyle altına değil de tam olarak dirseğin üstüne nabız alabileceğimiz bir yere yerleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buraya yerleştirdikten sonra arkadaşlar bir elimizle bunu sabitlememiz gerekiyor. Tansiyon aletinin ise göstergesinin bizim görebileceğimiz bir noktada olması gerekiyor ve musluğunu iyice kapattığımızdan emin olmamız gerekiyor. Eğer hastamız tansiyon hastası değilse bizim bu göstergeyi yüz seksene kadar şişirmemiz gerekiyor. Ama eğer tansiyon hastasıysa biz bu göstergeyi iki yüz kırk ile iki yüz altmışa kadar da bunu şişirebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi e, benim yapacağım ölçümde ben bunu yüz seksene kadar şişirip ona göre bir ölçüm yapacağım. Ve duyduğum ilk ses, yani stetoskoptan duyduğum ilk ses nerede attıysa, gösterge olarak bu nerede attıysa bu hastamızın sistol dediğimiz büyük tansiyon oluyor. Yani ilk tansiyon, ilk duyduğumuz ses büyük tansiyon oluyor. Son olarak duymamız, son olarak duyduğumuz tansiyon ise yani tık tık tık, üçüncü sefer tık ettikten sonra durduktan sonra en son nerede attıysa bu da bizim küçük tansiyonumuz oluyor arkadaşlar. Şimdi bu ölçümü yaparken kesinlikle ve kesinlikle dirseğin kalp hizasında olması gerekiyor. Yani bu stetoskopla dinlediğimiz yerin kalp hizasında olması gerekiyor ki biz doğru bir ölçüm yapabilelim arkadaşlar. Şimdi şişirmeye başlıyorum. Gördüğünüz üzere yüz seksene kadar şişirdim ve bunu yavaş yavaş boşaltmaya başlıyorum arkadaşlar.
Duyduğum ilk ses on bir arkadaşlar. Duyduğum son ses ise arkadaşlar yedi. Yani bizim buradaki arkadaşımızın tansiyonu on bire yedi arkadaşlar. Şimdi biz bu tansiyon ölçümünü yaparken ne gibi hatalarla karşılaşıyoruz? Birincisi arkadaşlar, manşonu yanlış bağlayan arkadaşlarımız oluyor. Mesela bu manşonu şöyle bağlarken direkt dirseğin üstüne bağlayanlar oluyor. Yani şöyle direkt dirseği kapatıp ölçenler oluyor. Bu yanlış bir uygulamadır. Olabildiğince biz bu manşonu tek kemiğin, yani humerus kemiğinin olduğu yere bağlamamız gerekiyor ki doğru bir sonuç elde edebilelim. Çünkü buraya bu manşonu bağladığımız andan itibaren hem düzgün bir nabız alınamayacaktır, hem de tam dirseğin üzerine bağladığımız için bize yanlış bir ölçüm verecektir arkadaşlar. Bir ikinci yapılan hata, şu manşon doğru yere bağlanmasına rağmen, yani manşon doğru bağlandıktan sonra bu sefer de ne yapılıyor? İşte stetoskopun ucu alta itilip öyle ölçülmeye çalışıyor. Bu da yanlış bir uygulamadır. Olabildiğince bunu görünebilir bir şekilde ve manşon tam altına değil, yani şöyle hafif ucu altta kalsa da olur. Ama stetoskopu tamamıyla manşonun altına koymamamız gerekiyor ve bunu sabitleyip ona göre bir dinleme yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir diğer hatamız ise dediğim üzere bu dirsek hizasının, yani ölçüm yaptığımız hizanın kalp hizasında olması gerekiyor ki kalp hizasından düşük olduğunda kalbin yaptığı basınç kola daha fazla geleceği için bu basınç basınca bağlı olarak tansiyon yüksek çıkabilir. Veya da kalp seviyesinden çok yukarıda tuttuğumuzda ise kalbin pompaladığı basınç e, damara daha az etki yapabileceğinden dolayı tansiyon düşük görünebilir. Bir diğer arkadaşlar, tansiyona, tansiyon ölçümüne başlamadan önce bizim kesinlikle hastamızın en azından beş on dakika arasında bir e, dinlenme süresinin olması gerekiyor ki doğru bir ölçüm yapabilelim. Veyahut da yemekten sonra veyahut da spor aktivitesinden sonra, duştan sonra bizim en azından hastamızın on beş yirmi dakika dinlenmiş olması gerekiyor. Dinlenmediği durumlarda tansiyon çok yüksek veyahut da çok düşük çıkabilir. Onun için bizim bu dinlenme sürelerine dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar.